Selamünaleyküm. yirmi sekiz Ekim BIST yüz endeksinde neler olabilir? Bu videoda size bunları anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle bugün sekiz bin dokuz yüz fiyatlarını BIST yüz endeksinin koruması gerekiyor. Aksi halde sekiz bin sekiz yüz on beş desteğini kırmaya çalışacaktır. Bugün kritik bir gün. dört saatlik bir gün. Yarım gün oluyor biliyorsunuz. E, tatilden dolayı. sekiz bin dokuz yüzleri koruyamayan endeks sekiz bin sekiz yüz desteğinin altında kalıcı olmaya çalışabilir. Dikkat edelim. Bugün sekiz bin dokuz yüzler çok önemli. Aksi halde bu desteğin altına sarkacak hareketler yapacaktır ve bu desteği de kırarsa sıkıntı büyür. Benim öngörüm de bugün için piyasayı biraz takip etmek daha sağlıklı olur. Yeni pozisyonlar çıkartan işlemler illa olacaktır. Fakat kritik bir noktadayız ve kritik bir seviyedeyiz. Bu desteğin altında sıkıntı büyüyecektir. O yüzden dört saatlik bir piyasada e, al sat yapmak e, biraz sıkıntı yaratacaktır. O yüzden ay sonu da geldi. Takip edilmesi gereken bir piyasa ama sekiz bin dokuz yüzleri koruyan bir piyasa yeni pozisyon alınabilecek birçok işlem doğuracaktır. Herkese hayırlı bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.